Merhaba. Şöhretin Dünyasına Dair YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine ketojenik diyet yapan arkadaşlarımız için güzel bir alternatif yapacağız. Sizlerle beraber bulut ekmek yapacağız. Diğer adıyla oopsie bread yapacağız. Ketojenik diyete başladıysanız bu evinizde hazırlayabileceğiniz en kolay, en pratik ekmek olacak. Bunu başlangıç aşamasında kullanabilirsiniz. İhtiyacımız olan şeyler arkadaşlar, ne kadar yumurta kullanacaksınız kendiniz karar vereceksiniz. Ben 4 yumurta tercih ediyorum. Bugün evimiz kalabalık. O yüzden 4 yumurta ile yapacağım. 4 yumurta akımız var. 4 yumurta sarımız var. 4 kaşık labne peyniri var. Ben onun gramajını da ölçtüm. Yaklaşık 100 gram geldi. Yani her yumurtaya bir yemek kaşığı kullanıyoruz. Biraz kabartma tozu ve tuz, bir fikse tuz hazırladım. İsterseniz kabartma tozu kullanmadan da bu tarifi yapabilirsiniz. Ama ben bugün kabartma tozu da kullanacağım. Ayrıca labne peynirimin üzerinde gördüğünüz de sarımsak tozu, sarımsak kurusu, bir de sarımsaklı deneyeceğim bu oopsie bread ekmeğimizi. Öncelikle yumurta sarımızla yumurta aklarımızı birbirinden ayırıyoruz. Yumurta akımızı kar haline getireceğiz. Burada en önemli nokta yumurtamızın çok iyi kar haline gelmesi arkadaşlar. Çünkü yumurtamızın kabarmasını sağlayan, dolgunluk veren yumurta karımız olacak. İçine kesinlikle yumurta sarısı değmemiş olması gerekiyor. Eğer değdiyse değiştirin veya yumurta kabuğuyla hemen içinden alıverebilirsiniz. Şimdi ben bunu kar haline getireceğim. Evet, kar haline getireceğim. Ondan önce kabartma tozumuzla bir fikse tuzumuzu içine karıştırıyoruz. Yani kabartma tozunu da arkadaşlar yaklaşık tatlı kaşığından az koyuyorum. Yumurta sarımızı, krem peynirimizi ve sarımsak tozumuzu karıştırdık. Böyle bir krema kıvamına getirdik. İyice karıştırdık. Şimdi yumurta karımızın üzerine koyacağız. Yavaş yavaş yumurta akımızı, karımızı söndürmeden karıştıracağız.
Kızım Simay bunu çok sevdi. Birkaç gündür iştah açıcı şurup vermiyorum. Yemek yemiyor. Kızım sana bulut ekmek yapacağım dedim. Bundan bir tane yedi. Kızlarım da benimle beraber ketojenik diyet yapıyorlar. <laughs> Tabii ben ne yersem o da onları yiyor haliyle. Hiçbir zaman yemek yeme konusunda çocuklarımı zorlamıyorum. Kendim örnek olmaya çalışıyorum. Çünkü zorladığınız zaman daha kötü oluyor. İleride çocuklarda obeziteye giden sıkıntılar oluyor. Eğer bu çocukluk çağlarında yemeğe zorlarsanız. Evet. Bu arada Aylin uyandı. <laughs> Evet. Evet, Aylin uyandı. Bu arada Simay da uyandı. Bütün ev halkı ayaktayız arkadaşlar. Bir an önce bulut ekmeğimizi fırına vermemiz lazım. Yoksa Simay gelecek. Anne ben de yapmak istiyorum. Anne ben de yapmak istiyorum diyecek. <laughs> Evet, bakıcı. Aylin çok erken uyanıyor. Belki daha önceki videolarımı izlediyseniz orada bahsetmişimdir. Saat 4'te 5'te sabahları kalkıyor. Saat 7'ye 8'e kadar, bazen 9'a kadar uyanık oluyor. 8 gibi de çok uykusu geliyor. Bir sızıyor. Çok fazla da uyumuyor aslında. 15 dakika falan uyuyor. Mesela biz bu bulut ekmeği yaparken biliyorsunuz arkada agu agu diyordu. Şimdi ne kadar oldu bilmiyorum. 15-20 dakika oldu. Uyandı. Uyudu, uyandı. Yoksa burada değil miydi o agu agu? Şeydeydi galiba. Ben de karıştırdım. İncir reçeli yaparken miydi acaba? Evet. Bu sabah çünkü incir reçeli de yaptım. Mutlaka incir reçeli videomu da izleyin arkadaşlar. Evet, sıra geldi arkadaşlar. Bunu tepsiye dökeceğiz. Bu arada fırınımızı da açtık. Fırınımızı da ısıttık. 150 derece, 160 derece fırınınızın pişirme şeyine göre fırınınızı da ısıtıyorsunuz. Bunları arkadaşlar ister bir hamburger büyüklüğünde, ister kendi ne kadar istiyorsanız döküyorsunuz.
Anneciğim günaydın. Anneye günaydın yok mu? Hı? Var mı günaydın? Ne yapıyorum ben Simay biliyor musun? Merak ediyor musun?
Böcek bulunmuyor atlardan. Böcek bulunmuyor.
Hı.
Böcek
Getirelim mi şimdi, getirmeyeyim mi? Aileni.
Getir getir ablacığım, getirebilirsin. Getirebilirsin. Simay biz ne yapıyoruz kızım? Bulut ekmek yapıyoruz. Sen dün çok sevmiştin.
Sen beni tek başıma koydular diye ağladın mı?
Bugün yine yap. Evet, tek başına koyduğumuz için öbür kızım ağladı. Arkadaşlar bunları bu şekilde yaptım. Biraz fazla geldi. Bunu da böyle bir borcamın içine biraz dökeceğim. Bakalım nasıl olacak. Simay, sen bulut ekmeği sevdin mi kızım? Bugün de sana bulut ekmek yapıyorum.
Sen kalktın mı?
Uyanmış mı?
Güneşlenmiş anne. Güneşlenmiş anne.
Güneş mi vurmuş yüzüne? Hay Allah. Kızımın Maviş ve Nehir adında iki tane bebeği var. Daha doğrusu biri Aylin, biri Simay aslında. Biz onların birinin adına Maviş koyduk. Birinin adına da Nehir koyduk. Kızım onları uyutuyor, uyandırıyor. Şimdi üzerlerine güneş vurmuş. Kızım da diyor ki anne güneşlenmiş bu diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi fırına gönderiyoruz. Bulut ekmeklerimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Güzel. Arkaları da biraz kızarınca, üstleri de hafif kızarınca kapatıyorsunuz. Yaklaşık 15-20 dakikada pişmiş oluyor. Fırınızın pişirme süresine göre değişiyor.
Anne.
Evet, bulut ekmeklerimizi sofraya getirdik. Simay, bu bulut ekmekleri kim yiyecek?
Ben.
Baba da mı yiyecekmiş?
Bir de anneyle yedi onu.
Kiminle yiyeceksin?
Anneyle.
Baba yemesin. Baba yemesin mi?
Tane mi?
Ama o da yesin.
Bir de.
Baba da yesin. Tamam mı?
Niye ben yemiyorum?
Hadi söyle babam da yesin de.
Babam
Al.
tane ben de babayla. Bir tane.
Gene yapayım mı?
Anne.
Tamam.
Anne. Anne.
Ve annesinden götürelim mi?
Kime götürelim? Babaya mı? Götür babaya hadi.
Evet, çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Çok güzel. Ne güzel bu.
Bunun ayağını değdi.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ketojenik diyette ekmek olarak kullanabileceğiniz kolay, pratik, evinizde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz, çok rahatlıkla yapabileceğiniz bulut ekmek yaptık. Diğer adıyla oopsie bread yaptık. Gördüğünüz gibi bir kısmını tepside böyle kepçeyle dökerek yaptım, hamburger ekmeği büyüklüğünde. Bir kısmını da, kalan kısmını da borcama döktüm. Öyle pişirdim. Biz tabii bunları bitirdik sabah kahvaltısında afiyetle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımı da izlemeyi ve videolarımı paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.